Evet, bugün hangi bezimi giysem acaba? Gerçi benim her zaman bir beyaz bezim oluyor ama keşke mor bezim olsaydı var ya, o zaman çok tatlı olurdum değil mi arkadaşlar? Ama bezlerin rengi yok. Bezlerin hepsi beyaz. Gerçekten bebek bezleri niye beyaz? Niye renkli bebek bezi yapmıyorlar? Hiç anlamıyorum ya.
Ya ver birazcık da ben oynayayım, yeter, sen çok oynadın.
Lan sus lan, soda aldım lan, bununla oynayacağım.
Ne oluyor ya?
Ya niye onu oynuyorsun? Televizyondan oynuyoruz işte, kolu bana geri ver.
Ne oluyor ya?
İstemiyorum, ben oynayacağım.
Siz niye bağırıyorsunuz be sabah sabah? Ne oluyor bu evde?
PlayStation kolunu vermiyor ya, vermiyor, sinir oldum.
Cookie hep sen oynamasana, birazcık da Eymoş oynasın, ne olacak yani?
Kolu yedim zaten.
Kolu yemiş.
<laughs> Niye yiyorsun ya?
Eyvah arkadaşlar ya, biz nasıl şimdi PlayStation oynayacağız ya? Niye kolu yiyorsun? Kus oğlum onu, hadi kus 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 onu.
Kusmayacağım lan, bir daha benimle dalga geçme.
<laughs>
Ya baba ortalık karıştı, nerede bu adam ya?
Baba.
Ya ne oluyor yine ya, ne oluyor?
Baba Cookie PlayStation kolunu yedi.
Lan ispiklemesene.
İyi.
Ya ispik, oha nereye attı beni? İspiklerim ya, ispiklerim, çünkü ben de PlayStation oynamak istiyorum.
<laughs>
La oğlum ona biz 5000 lira verdik, sen nasıl yiyorsun? Çıkar lan çabuk.
Yok, çıkarmayacağım, ben gidiyorum.
Ya baba gidiyor ya, şimdi başına bir şey gelecek dışarıda, tutun da gitmesin şuna.
Ya bunun babası nerede? Hadi alsın şunu artık be.
Evet ya, baban niye gelip seni almıyor artık? Sen daha bizde kaç gün duracaksın? PlayStation'ımızı yedin.
Lan oğlum, kutunun içinde sıkıştım.
Ya bırakın orada kalsın ya Eymoş, gel biz de PlayStation oynayalım.
Ya kardeşim bence buna sinir olduğumuzu bir şekilde belli etmeliyiz.
Ne yapacağız ki? Ne yapacağız? Her şeyimize karışıyor, her şeyimizi yiyor. Ne yapayım ki? Canavara mı dönüşeyim? Ne yapayım?
Herkesin yardımı lazım bence. Yorumlarda bir şekilde babasını çağırabiliriz.
Öyle mi diyorsun? İzleyenler yardım eder mi?
Ederler lan beni, yorumlara yazarlarsa adını gelir bence. Hatta like da atsınlar.
Ne yazacaklar yorumlara?
Ne bileyim amca falan yazsınlar. Bizim amcamız değil mi bunun babası?
Bence yorumlara cookie yazsınlar ve like atsınlar. Belki bu çocuk artık yaramazlık yapmaz ve iyi bir bebek olur.
Aa, kurtarın lan.
Olur. <laughs> Ya yaramazlık yapıyor hala.
Baba niye bunu kurtarmadın?
E kurtardım, geri girmiş.
Ya ne kadar garip bir çocuk ya. Neyse baba, ben şey diyecektim sana. Neden bu bebek bezlerimizin hepsi beyaz? Niye mor bebek bezi yok?
Nereden bulayım moru ben ya? Nereden bulayım kızım be?
Yani niye hepsi beyaz hiç anlamadım mesela. Niye suratıma bakıyorsun şu an?
Beyaz değil ki, kar rengi.
Ya kar ne renk oluyor? Beyaz oluyor ya. Ne olacak? Ay televizyon devrilmiş ya. İnanamıyorum size.
Ulan ya gelin iti şunu.
Ya baba. Neyse bana akşam söz verir misin? Ve PlayStation oynayabilir miyim? Ben onlar oynamasın.
Beraber mi oynayacağız?
Beraber oynayabiliriz ama akşam, çünkü benim şimdi uyku vaktim, şekerleme yapacağım.
İyi tamam, sen oynayacaksın zaten kızım. Bunlar sabahtan beri oynuyor, bir de tartışıyorlar var ya, kafam şişti
Nerede şeker
Biz de
içeride.
yapacak?
oynayacağız.
Ben de oynayacağım.
Nerede şeker yapacaksın?
Yukarıda yatağımda şekerleme yapacağım. Uykum Vakti geldi.
Bir yiyebilir miyim?
Şeker, şeker, şeker.
Ben de yiyeyim.
Ya hayır öyle değil ya. Uyuyacağım, şekerleme öyle şekerleme. Gelmeyin, ben uyuyacağım.
Şeker gelin, şeker var.
Ya şeker meker yok ya.
Şeker.
Gidin, uyuyacağım ya. Uyuyacağım.
Of ya, yine kandırdı beni.
Neyse arkadaşlar, biraz uyuyayım da akşam PlayStation'ı ben oynayacağım ben. Of ne kadar uyumuşum ya. Gece olmuş ya. Işıkları niye açmıyorsunuz? Alo, uyuyor musunuz?
Uyumuyorum Lia.
Cookie neredesin?
Aşağıdayım, gel.
Eymoş'la babam nerede?
Nerede lan? Aa, orada bak, yatıyor yerde.
Eymoş baba gelin.
Oo, ne oldu ne oldu?
Gece olmuş, niye beni uyandırmadınız?
Osura osura uyuyordun, uyandırmak istemedik.
Ya tamam hadi PlayStation vakti, gelin oynayalım hadi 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 hadi.
Hadi oynayalım bakalım.
Bu nasıl açılacak Cookie? Ha, ne yapacağız şimdi? PlayStation kollarını yedin ya. Ne yapacağız?
Bekleyin, düğmesine basmamız lazım.
Dur dur, oradan değil oradan değil, dur dur dur, tabletten açacağım ben.
Tamam dur dur. Dur çok yaklaşma. Tamam tabletten aç baba, aç bakalım.
Tamam açtım.
Bu ne ya? Bozuk bu. Bir şey oluyor ekrana.
Oğlum lan kim geldi lan?
Ya bu Yarnaby değil mi? Bunun burada ne işi var?
Merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar falan diyor ya. Siz mi tanıyorsunuz? Ben tanımıyorum bunu ya.
Lan bu kim? Bunun tipi ne böyle?
Kim olacak? Yarnaby işte. Geçen gidip Yarnaby olmuştuk ya, o işte.
Beni nasıl hatırlamazsınız? Bana dönüşmüştünüz ya.
Evet doğru, Yarnaby olmuştuk baba, hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum, hatta ben sizi götürdüm dönüştürdüm.
Evet doğru.
Beni gerçekten çok sinirlendirdiniz. Sadece bir tane Yarnaby olabilir.
Tamam sensin işte Yarnaby. Biz Yarnaby değiliz ki. Bak bebeğim ben, göbeğim falan var. Bak bunlar da kardeşlerim.
Kardeşim ama biz ona dönüşmüştük galiba, sinirlendi.
Ya ne yapacağız?
Ben bunları tanımıyorum. Beni götürmeyin.
Ben de tanımıyorum. Beni de götürmeyin.
Ulan çocuklar, siz bunu hak ettiniz. Yarnaby hapishanesine gidiyorsunuz.
Yarnaby hapishanesine mi gidiyorum? Ben hiçbir yere gitmem. Buraya gelin, buraya gelin, buraya gelin.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Yapmayın. Ya hayır, gitmek istemiyorum. Aha da yine bu hapishaneye geldik. Oh, Yarnaby burada. Bakın Yarnaby.
Nerede? Aa, ben gidiyorum. Ben gidiyorum, bay bay. Yataktayım. Teddy bir bana sarıl.
Aha, Yarnaby ile Doe burada. Bir dakika, Yarnaby olmak kaç Robux ki bakayım. Yuh, alsam mı yoksa ne yapsam ya? Kaç Robux bu?
Doe ne alaka?
Doe de burada ya. Doe de burada.
Oğlum hep sizin yüzünüzden başıma bela geliyor.
Ay ne kadar çirkin bir canavarsın sen ya. Hadi yukarı çıkıyorum. Geliyorum, hapishaneden kaçıyoruz hadi.
Ya çık lan Buradan al.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Biri yürüyor burada. Cookie bu senin sesin mi? Aa, Catnap var. Gerçekten baba koş. Koş, Catnap var orada, koş.
Ya biz niye buraya düştük yine ya?
Ya ona dönüşmeyecektik ya. Biz ona dönüştük diye adam bize kızmış ya. Ya aşağı düştüm yine. Tamam geliyorum. Beni bekleyin lütfen. Beni burada canavarlarla bırakmayın.
Hadi hadi ya, çıkarın şurayı da gidelim.
Bunu nasıl kırdınız?
Bir daha sizin eve gelmeyeceğim. Bir daha sizin eve gelmeyeceğim.
Ya bizim evle ne alakası var ya? Bizim evle ne alakası var?
Yarnaby burada oğlum.
Aa, bir dakika. Baba.
Yardım edin, beni gördü.
Baba.
Koş kızım koş kızım koş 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 koş.
Baba beni bekleyin. Baba beni bekleyin. Durun. Aa, bu geliyor.
Hadi bekliyorum koş.
Geliyor. Geliyor. Pis canavar ağzını aça aça geliyor.
Lan yukarıda çıkıyor, yukarıda çıkıyor.
Yukarıda çıkıyor arkamda. Arkamda vallahi geliyor. İmdat. O zıplıyor bir de. Ha, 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 gelme baba. Baba bir şey yap şunu dövsene.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel.
Gel baba yiyeceksin.
Biz Playtime fabrikasındaymışız.
Bırak kızımı.
Koşun, koşun.
Neredeyiz? Neredeymişiz?
Playtime fabrikası, şu duvara bak.
Aa, Playtime fabrikası yazıyor gerçekten. Koş şöyle. Hugi Bugi burada koş. Koş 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 koş.
<laughs>
<laughs> Nereye geldik? Burası tuvaletti doğru. Tuvalet tuvalet tuvalet.
Ha burada.
Oh, burası değil.
Oo, Yarnabı'nın altın küreği.
Gösteriyor bana. Direkt gösteriyor.
Aa, Doey burada. Doey arkamızda. Hayalet Doey. Aldım.
Koşun.
Aldım küreği. Beni bekleyin, ben çok arkada kaldım. Çok korkuyorum.
Hadi koş kızım koş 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 koş.
Aa, Yarnaby var orada baba, gördün mü?
Gördüm gördüm de takmayalım biz onu, kaçalım buradan.
Aa, ay, bu ne kadar çirkin bir şey. Şunun ağzına bak Eymoş, baksana.
Ay, ben gidiyorum.
Ay. Hadi git bakalım. Hop, aa, kırma. Baba kırdım. Baba kırdım, gelme.
Tamam geçtim, düzelmişti çoktan.
Hadi gelin bakalım, gelin. Yarnaby arkada kaldı. Şu an bizi kovalıyor olabilirler. Ah, niye durduk?
Durun durun, yavaş gidin.
Dur. Ah.
Yavaş gidin, yavaş gelin, yavaş.
Tamam tamam tamam.
Niye?
Tamam şöyle gidelim. Düşmeyelim. Dümdüz koşmayın.
Ya dümdüz yol zaten, nasıl düşeceksin?
Düşebiliriz. Top geldi. Tamam koşuyorum koşuyorum Emoş, arkandayım.
Hadi hadi gelin gelin, hızlı olun.
Ya nasıl hızlı olayım? Top geliyor ya. Nasıl hızlı koşabilirim?
Hop hop hop.
Hadi.
Dikkat edin. Top çok sıcak.
Dikkat ediyorum. Heh, tamam baba saklan. Tamam yanındayım baba, görüyor musun? Top geldi. Ha koş.
Görüyorum görüyorum. Koş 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 kızım koş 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 koş.
Koş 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 koş. Geliyorum geliyorum. Ay! Ah.
Size kötü bir haberim var.
Ödüm koptu, ne oldu?
Yarnaby bizden önce buraya gelmiş.
Yarnaby bizden önce buraya nasıl geliyor ya? Bizi nasıl geçti?
Aa, harbiden burada, harbiden burada.
Aa, aa, çabuk çabuk basın şuna. Döndürün döndürün döndürün. Tamam döndüm. Aa, geldi geldi geldi. Çok arkamda. Aa, imdat imdat baba imdat, bir şey yap.
Koş kızım koş kızım koş.
Cookie Cookie peşinde.
Biliyorum, kaçıyorum.
Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum, arkamda geliyor. O merdivenleri de çıkıyor.
Koş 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 koş.
Ah, çok korktum baba, merdivenleri çıkacak sandım ya.
Gel kızım gel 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 gel. O kadar da değil be. Haddini bilsin o da.
Eymoş da Cookie nerede? Kayboldu ama burada.
Buradayız buradayız.
Buradalar buradalar. Gel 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 gel.
Ay kaybolduğunu sandım, çok korktum. Geliyorum, hadi yukarı çıkalım.
Gelin, bedava kola veriyorlar.
Geliyorum, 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 geliyorum. Ha, ha, her yerden bu Poppy Playtime canavarları çıkıyor ya.
Oh.
Ben de alabilir miyim? Ben de alabilir miyim?
Lan kolam Düştü. Enerji içeceğiymiş bu.
Benim de yere düşmüştü, aldım. Ah, ah, bu ne kadar hızlı olduk yine.
Süper Cookie uçuyor.
Ya bu Cookie de var ya. Cookie bir şey diyeceğim. Sen gerçek hayatta da bu kadar hızlı olmak ister miydin?
Zaten hızlıyım.
Hayır, sen küçüksün. Bezinle paytak paytak yürüyorsun. <laughs>
Burada da bezim var.
Aa, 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 geldim. Ah, tamam. Kim kaldı? Eymoş kaldı.
Yo ben yukarıdayım.
Hayır Emoş önümde gidiyor gidiyor.
Yukarıda.
Aa, ne ara önümden gittin ya? Ne ara önümden gittin? Hop geldim. Aha bu ne depo odası? Açalım bakalım.
Merdiven var burada, gelin.
Depoya gelin depoya.
Ha, merdiven. Geldim geldim geldim. Merdivenleri alın. Teker teker çıkalım, tamam mı?
En önden sen git kızım.
Tamam, Eymoş gitti en önden. Hadi git, sonra ben gideyim.
Gittim ben gittim.
Tamam Cookie, bir dakika ben gideyim. Allah ya, merdivenim düştü. Bir dakika. Ya burada niye merdivenim düşüyor benim?
Üstü açmamız lazım galiba ilk.
Bilmiyorum ki.
Hayır ya, hayır. Üstle alakalı değil. Burada bir dakika, şunu bir açabilir miyim? Ha, tamam açtım. Buradan çıkabilir miyim? Hadi. Ya kafam çarptı. Durun bir dakika. Hop çıktım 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 çıktım.
Helal lan helal. Aa burada ne var, gelmeyin buraya.
Geliyorum. Babam bekle, babam bekle. Durun gitmeyin.
Geldim, devam edin. Geldim geldim geldim. Koşun koşun koşun.
Hadi gel gel baba gel.
Kaçın, arkamızdalar, bize bakıyorlar.
Kim var kim?
Klima açık.
Aa, zıplayarak gidin, zıplayarak daha hızlı gidiyorsunuz.
Hop hop hop.
Tamam yukarı doğru gidelim Eymoş. Ya Yarnaby bizi yakalamaz inşallah. Ben onun ağzına girmek istemiyorum. Ağzı çok kötü.
Aha ben düştüm.
Eymoş aşağı düştü. Ezik.
Aa, ben aşağı düştüm.
Aa, babam da düştü. Nasıl oldu bu? Hiç kimse düşmezdi. Hep ben düşerdim.
Ben düşmedim. Ben düşmedim.
Aa, bu sefer ben de düşmedim ve ilk önce ilk defa burayı ilk defa ben yaptım en önce.
Ulan ya.
Hayır, ilk ben.
Hayır ben yaptım. Şimdi şunları kapatmamız lazım. Bir tanesini kapattım. Hop, bir tanesini daha kapattım. Ah, az daha aşağı düşüyordum arkadaşlar. Aşağı düşüyordum.
Hop ben de kapattım hepsini.
Arkadaşlar bu Yarnaby'den kurtulmamızı isteyen herkes like atsın, tamam mı? Bir dakika ben de geliyorum. Hop yukarı çıkıyorum. Neredesiniz?
Buradayız.
Biz oradayım.
Eymoş'a destek atıyorum.
Hop aa, hadi baba biraz daha it.
Hadi Eymoş.
Hadi baba ben de ben de.
Hadi Eymoş.
Ben de ben de ben de ya ben de, beni de it, beni de it.
Hadi.
Ha, çıktım çıktım.
Hadi. Helal. Hadi koşun koşun koşun.
Cookie nerede?
O ilerledi.
İleride.
İlerledi.
İlerledi mi? Tamam geliyorum geliyorum, ben de geliyorum. Cookie arkada kaldı sandım ya.
Ben hiçbir zaman arkada kalmam.
Aa, Ugi Ugi.
Aa, işemişti altına.
Aa, Huggy Wuggy!
Aa, bu ne?
Aa! Ağzının içinden geçtim Huggy Wuggy'nin. Ya of ya of, çok korkuyorum gerçekten. Hop şurayı da atladım. Buraya ağacı kim koydu ya?
Ugi Ugi dikmiştir.
Huggy Wuggy'nin ağacı mı? Baba gel çabuk gel.
Koşun koşun geliyorum, arkanızdayım.
Hop basket atacağım. Ya aşağı düştüm ya. Ben buradan nasıl kendim basket atamıyorum ki, anlamadım.
Aa, Doyu var burada.
Beceriksiz.
Ne? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne Doe'si? Hani nerede?
Bak.
Oo Doe baba, bu Doe gördün mü? Göbekli olan.
Bu kim ya? Ben bunu tanımıyorum ama kaçın.
Ya bu da yeni Poppy Playtime canavarlarından herhalde. Çok çirkin ve şişman.
Boklu Doe, boklu.
Geliyorum geliyorum. Yemek zukayı alalım hemen. Ver bakalım.
Hadi hazır mısın? Gel buraya gel. Ah, ah, ah. Göbeğine vurun, göbeğine göbeğine.
Ben vurdum.
Vuruyorum.
Vurdum ve patladı patladı. Ben kaçar, ben kaçar.
Patlangaç.
Baba yaptın mı ki? Çabuk gel çabuk. Bak bekliyorum seni.
Geldim geldim, atlayın kayın aşağıya doğru hadi.
Atlıyorum. Aa! Hadi hadi düşmek istemiyorum. Hop. Aha da geldim.
Oğlum Dog Day var lan burada, hızlı olun.
Ay, bu her yerden çıkıyor. Ben bundan çok korkuyorum.
Korkmayın kızım ya, ben varım yanınızda, hadi gelin gelin gidiyoruz, az kaldı.
Çok az kaldı. Şimdi sıra lazerlerde. Oo.
Aa, <laughs> bu sefer donunu çizdirme kardeşim, dikkatli ol.
Aa, ya of ya, şom ağzını açtım. Popişim çizildi.
Bunu yapamayan var ya fena eziktir.
Ya of, Eymoş bana nazar değdirdi. Ben aslında bunu hep yapardım.
Tamam hadi bekliyoruz, gel.
Geliyorum geliyorum. Hop geldim.
Helal be.
Benim hala yemek zukam var.
Benim de hala yemek zukam var. Bak çık çık diye çekiyorum, çekiyor. Çık çık yapıyorum, çekiyor.
Çek.
<laughs> En iyi zuka buymuş ama.
En iyi zuka yemek zuka. Hop bunu da alalım.
<laughs>
Ha, tamam, bu tarafta ne var? Çıkışa geldik galiba arkadaşlar.
Oha.
Çok az kaldı. Arkadan çıkışı gördüm.
Oha bu ne?
Düştüm.
Allah.
Düştü. Şeyim düştü aşağıya. Of ya of. Ya ne kadar beceriksiz olabilirim ki? Ne kadar beceriksiz olabilirim? İki kere mi gitmem gerekiyor buraya?
Evet kızım hadi gel buraya gel, sadece koy şuradan geç.
Geldim.
Evet.
Geldim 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 baba geldim. Oh, aa, Yarnaby.
Aa, bu ne?
Mutant Yarnaby.
Ya bu ne, bu kız mı bu?
Anlamadım ki vallahi bu neye benziyor böyle ya.
Ya kıza benziyor da bir dakika, kollarını sıkmam lazım. Üstüme doğru geliyor. Hayır ateş etme aptal Yarnaby. Git buradan. Aa, bir tane kolunu kırdım, geliyorum. Hayır beni kovalama. Ha, ha, ha. Baba çok korkunç, şunun dişlerine bak.
Dur ben de vuruyorum. Vur kızım, vur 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 vur.
Hadi çok az canı kaldı. Aa, patladı patladı. Oley.
Aferin sana, gel bakalım hadi gidiyoruz.
Ne oldu Yarnaby? Hani hapishaneye atacaktın bizi.
<laughs>
Ha? Ne oldu ha? Hadi.
Aa, arabayı geçiriyoruz.
Aa, arabayı ben sürüyorum.
Arabayı yamuk sürüyorum. Niye ya? Şöyle bir çıkalım ha. Aa, arabayı sürdüm. Oley. Aa, arabayı yamuk sürüyorum.
Lan benzinimiz mi bitecek?
Bir dakika, şurada benzin istasyonu var. Oradan benzin alalım.
Gel oğlum bari.
Aha, burada gas station. Hey, bize benzin verir misiniz? Benzinimiz bitti de.
Aha çöp.
Hayır.
Sirenleri açın.
Frenleri nasıl açıyoruz ya? Bir dakika bakayım. Aha, polis arabası, gerçekten sirenleri çok iyi ya bunun. İyi de nereye gideceğiz Eymoş? Burada kaldık.
Benzinliğe gelin, benzinliğe.
Eve nasıl geleceğiz? Geldim benzinliğe. Şunu da açayım bakalım.
Bak sonra buradan çöp alın.
Çöp mü? Nerede?
Al oradan, ondan sonra getir buraya koy, atlayacağız üstünden.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Çöpü aldım, geliyorum. Hop koydum bakalım. Hop, aha da atladım.
Kolaydı.
Atladım atladım atladım, arkanızdayım. <laughs> Babam nerede? Babamı bıraktık.
Geldim. Hayır bırakmadınız, geldim geldim.
Hadi. Baba gel çabuk. Aa, helikoptere gidiyoruz biz, gel.
Hop.
Ha geldim. Hadi koşun gidiyoruz eve.
Geliyorum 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 geliyorum. Çok az kaldı. Binin helikoptere hadi.
Hadi gidiyoruz.
Hadi eve gidiyoruz çabuk. Aa, çok korktum ya.
Atlayın.
Buradan asla kaçamayacağız diye çok korktum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu Tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın, tamam mı?
Ne olur Yarnaby'ye bulaşmayın, ona dönüşmeyin.
Bir daha da benden Poppy Playtime istemeyin ya.
Arkamızda
Yürüyün gidin.
Yarnaby burada, bakın ne kadar korkunç.
<laughs>
Ağza bakın, kaçın gidelim.